Evet arkadaşlar merhaba. İkinci denememizin dokuzuncu sorusuyla devam ediyoruz. dokuzuncu soruda bir şekil karşılıyor bizi, iki de ayrı. Böyle soruda bakalım biraz da uzun mu? Uzun gibi de geliyor arkadaşlar. Ne yapmayacaktık? Korkmayacaktık. Soruyu okuyacağız, anlamaya çalışacağız. Muhtemelen özdeşliklerle alakadar bir soru. Yukarıda şekil birde eni x santim, boyu dört x santim. Bakın arkadaşlar burada soruyu anlatacak bize zaten. Anlatıyor da diyor ki eni x santim. Bakın şurası boyu da dört x santim olan bir pencere üzerinde eni x santim şöyle boyu ve alt katı mavi renk, üst katı kırmızı renk olan çift katlı bir stor perde verilmiştir. Yani buradan iki kat çıkıyormuş. Perde kapalıyken üst kenarının pencerenin üst kenarına uzaklığı sekiz santim. Bakın şurayı da sekiz santim verdi. Perdenin her iki katı da yanında bulunan zinciri sayesinde silindir şeklindeki mekanizması etrafında döndürülerek ayrı ayrı açılıp kapatılabiliyor. Yani burada kısaca diyor ki kırmızı ve mavi katlar birbirinden bağımsız olarak açılıp kapatılabiliyor diyor arkadaşlar. Diyor ki perde şekil ikideki gibi altı, alt katı daha aşağıya gelecek şekilde açıldığında karşıdan görülen kırmızı alan mavi alanın iki katı ve mavi alan perdenin örtmediği beyaz alana eşittir diyor. Bakın kırmızı mavinin iki katı mavi beyaza eşitmiş. Bakın şurası şöyle yani şöyle diyebiliriz değil mi? Şurası alan S ise burası da S'miş. Şurası da iki S'miş arkadaşlar. Değil mi? Evet. Şimdi bakıyoruz. Orası da iki S'miş. Perdenin kırmızı katı iki santim yukarı kaldırılıp mavi olan katı bir santim aşağı indirildikten sonra karşıdan bakıldığında görülen mavi alan kaç santimetre karedir? Şimdi sorunun bu kısmını biraz geçelim. Ee, biz bir ilk önce zaten şu durumdaki alanları bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Ne durumdayız onu görelim. Ondan sonra perdenin işte birazını yukarı çekeriz, birazını aşağıya çekeriz ve e, sorumuzu çözeriz. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Diyor ki bu alan bu alana eşit, bu alanda diyor bunun iki katı. Şimdi bakın arkadaşlar dikdörtgenin alanı ne demiştim size? Dikdörtgenin alanı şöyleydi. Bu kenar çarpı bu kenar. Şimdi bu dikdörtgenin alanı nasıl? Bu kenar çarpı bu kenar. Şimdi bununki nasıl? Bu kenar çarpı bu kenar. Bununki nasıl? Bu kenar çarpı bu kenar. Hepsinin bu kenarları aynı. Ama bu, bu kenarları farklı demek ki ki e, daha doğrusu şunun ikisinin aynı. Çünkü alanları da aynı. O zaman bunun e, şu kenarı iki katsa, yani bakın arkadaşlar şu kenar, şu uzunluk, tamam mı? iki A ise iki A ise bu uzunluklar A A'dır. Tamam. Evet. Peki bu uzunluğun tamamı ne kadardır arkadaşlar bakın. Şimdi burayı dört x alırsanız hata edersiniz. Neden? Çünkü bu sekizi boşuna vermediler. Bakın perde gözükmüyor. Şurası x ama perde artık açılmış. Gözükmüyor şurası. Burası sekiz santimde burada var. Yani dört x artı sekiz burası. Değil mi? Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar dört x artı sekiz ne yapacağız? dört a'ya böleceğiz. Şey, dörde böleceğiz ki a'yı bulalım. Bakın dört x artı sekiz Eşittir dört tane A'ymış. Eğer biz bunu dörde bölersek A eşittir dört x artı sekiz bölü dört. Şimdi bunu dörde nasıl bölebiliriz arkadaşlar? dört parantezini alın yukarıyı. dört parantezinde x artı iki bölü dört. Bakın bunlar sadeleşti. Eşittir A geldi. Yani A neymiş? X artı ikiymiş. Arkadaşlar şurası x artı ikiymiş bakın. Şurası x artı ikiymiş. Şurası neymiş? iki x artı dörtmüş. Değil mi? Mesela bak x artı iki, iki a'yı x artı ikiyi iki ile çarpıyorum. Ne buluyorum? Önce iki x sonra artı iki. Bak iki x şu artıyı koyuyorum artı dört. Değil mi? Öyle. Burası da iki x artı dörtmüş. Tamam, bunları da buldum. Şimdi arkadaşlar diyor ki yeni durumumuza gelelim. Mavi alanı soruyor son durumda. Şimdi mavi alanı bilmek için neyi bilmemiz lazım biz? Şu uzunluğu, bakın şu uzunluğu ve şu uzunluğu bilmemiz lazım. Bu uzunluk zaten sabit, değişmiyor. Bu her yerde x. Tamam mı? X'miş. Buna yapacak bir şey yok. Ama şu uzunluk x artı iki iken şu andaki alanını mesela bu sorsaydı bulurduk. Ne derdik? X ile x artı ikiyi çarpıyoruz derdik. Tamam mı? Derdik ki x kare önce birinci ile birinci, bu terimle birinci, sonra araya işareti koyuyoruz. Artıyı sonra diğeri iki x diyorduk. Tamam. Böyle sorsaydı şu an bunu bulacaktık. Yalnız diyor ki işte burayı diyor iki santim yukarı çektik. Bakın şu kenar şöyleydi. Şöyle alalım, buraya çizelim. Şurası x artı iki idi. Tamam mı? Burası hiç değişmeyecek arkadaşlar şu kenar. Tamam mı? Şu kenar böyle. Şöyle duralım tekrar. Şu kenar x. Orası x artı iki. Biraz yanlış yazdık. Yani şekil olarak yanlış gözüktü. Ee, burası daha uzun olacak ama olsun. Biz x dersek x'tir burası. Göz yanılgısıyla olmaz bu işler. X'e x artı iki. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar burayı iki santim yukarı çektim. Burası ne oldu? iki santim büyüdü. Sonra burayı bir santim daha aşağı çektim. Bu mavi için. Değil mi? bir santim daha büyüdü. Ne yaptı? X artı ikiye üç santim daha ekledik arkadaşlar. X artı beş oldu burası. Bakın x artı beş. Tamam, yeni alan ne peki? X ile x artı beşin çarpımı. Bakın x kare artı beş x. Şıklarda ikisinden birisi olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, şu duruma dikkat edelim. Burada yine gelmişken arkadaşlar bazı özellikleri gözden geçirelim isterseniz. Ee, tekrarlayalım. Bakın sorunun cevabı şuydu. X kare artı şu sorunun cevabı o olacak. Şöyle x kare artı beş x var bakın. Bu. Tamam. Biz şimdi gelelim şurada arkadaşlar biraz e, şeyle ilgili dikdörtgenlerle ilgili alanları falan böyle bir tekrarlayalım madem öyle arkadaşlar. Mesela onunla ilgili ufak bir alıştırma yapalım.
Mesela arkadaşlar şu tür şeylerde hiç tereddütünüz olmayacak. Mesela işte böyle özdeşlikleri birbirine çarpabileceksiniz, bölebileceksiniz. Yani bölmek için genelde ortak çarpan parantezine alınır özdeşliklerde, öyle bölünür. Ee, alan bulabileceksiniz, hesaplayabileceksiniz. Buralarda işlem hatası yapmamanız lazım. Onlarla ilgili eksiklikleriniz varsa sınava girmeden giderin arkadaşlar. Yani mantığı kursanız bile orada ufak tefek işlem hatalarıyla soruyu kaybedebilirsiniz. Olmasın. Arkadaşlar bakın bir dikdörtgen. Bakın burada mesela birazcık oynayalım. Bunun alanı nedir? dört x çarpı dört x çarpı e, x'tir. Doğru mu? Doğru. dört x çarpı x'tir. Peki alanda ne demiştik? X ile x'i çarparken tabanlar eşitse üstleri topluyoruz. Üstlerinde gözükmüyorsa bir var kabul ediyoruz. bir bir gibi. Mesela bak dördün üzerinde ne vardır burada? dördün üzerinde bir vardı. Anlıyor musunuz? onla değil. Şimdi dört çarpı x'in tabanları eşit x kare. Tamam mı? Alan budur arkadaşlar. Bak dört x ile x'i çarptım. Alanı buldum bakın. Tamam. Dese ki uzun kenarın kısa kenarı oranı nedir? Mesela dört x'i kısa kenara bölüyorum x'e. Bakın x'ler sadeleşir. Bunların arasında çarpı var gibi eşittir dört. Arkadaşlar şöyle bir sadeleşme kesinlikle yoktur demiştik size. Bakın bunu sakın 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 unutmayın. Böyle arada artı varken kalkıp bu dörtle bu dördü sadeleştirmeye kalkmayacaksınız. Kesinlikle arada çarpı varsa yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bir şey olmaz. Bölü varsa da yapabilirsiniz yine. Tamam. Şimdi bu şeyi aldık arkadaşlar. Dikdörtgenle ilgili. Dikdörtgenle ilgili başka ne de söylemiştik arkadaşlar? Bakın dikdörtgenle ilgili demiştik ki biz bu dikdörtgenin köşegenleri vardır demiştik. Mesela şöyle şu köşegen uzunluğunu bulalım madem öyle. Değil mi? Arkadaşlar burası dört x. Burada ne demiştik? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Bakın burası da dört x olacak mecbur. Mesela şu uzunluk x zaten. Bak görüyorsunuz burada. Burada ise x olacak burası. Peki şu köşegen uzunluğunu hesaplayalım bakalım. Nerede hesaplayacaktık? Bilmemiz gereken mutlak kural neydi? Pisagor teoremiydi. Kesinlikle bilecektik arkadaşlar. Bilmeden sınava asla gitmeyecektik. Ben kaç kere tekrar ettiğimi artık hatırlamıyorum. Bakın. Biri bu dik kenarın karesi x kare artı bu dik kenarın karesi dört x'in karesi. Bakın burada dört x'in parantez karesi. Sakın ol ki dört x kare yapmayın bunu arkadaşlar. Hem dördün karesi hem x'in karesi. Yani x kare artı on altı x kare. Tamam. Eşittir on yedi x kare. Değil mi? Sonra bunun karekökünü alıyoruz burası. Şimdi karekökünü alalım. Karekök içinde on yedi x kare. Demiş ki karekök dışına çıkması için bakın bunun derecesi e, üzeri kaç? bir. bir iken buna bir şey yapmıyoruz demiştik. Ama üstü çift sayı olan yani ne yapıyorduk arkadaşlar? Çift sayı olanı ikiyi bununla sadeleştirip dışarı alıyorduk. Mesela x kök on yedi olacak burası. Bakın. Burası x kök on yedi olacak. Diğer köşegen uzunluğu nedir? O da x kök on yedidir. Neden? Dikdörtgenin de karenin de köşegenleri birbirine eşittir arkadaşlar. Hem dikdörtgende hem karede köşegenler birbirlerini ortalar arkadaşlar. Değil mi? Evet. Ama karede ekstra e, şöyle ortalar.
Başka ne vardı? Karede ekstra açı ortaydı köşegenler. Karede ekstra neydi bir de? Ee, açı ortaydı ve aralarındaki derece doksan dereceydi. Bakın kare çizdiğinizde şöyleydi. Şuralar kırk beş kırk beşti. kırk beş kırk beşti karede. Mesela burası A S A S A kökü yedi. Onu da hatırlayalım. Onu da ezbere bileceksiniz. Buralar doksandı. Şuralar kırk beş kırk beşti. Diğer de çizseniz böyle ne olacaktı? Buralarda kırk beş kırk beş ayrılacak arkadaşlar. Şurada dört tane üçgen var. Bakın şu küçük dik üçgenler. Bunların hepsi birbiriyle eş. Doğal olarak hepsinin alanları nedir? Eşittir arkadaşlar. Burada neydi? Ee, dikdörtgende çizersek bakın şöyle olacak arkadaşlar dikdörtgende. Tamam. Böyle. Buradaki e, bunlar birbirine eşit. Şunlar. Şu üçgen şu üçgenle eş. Bu üçgen bu üçgenle eş. Yalnız alanları zaten eşit. Hepsinin alanları zaten eşit. Onda nasıl olduğunu göstermiştim. Demiştim ki bakın isterseniz tekrar gösterelim. Madem öyle ispaten. Onu da göstermiş olalım. Küçük bir ispat. Çünkü hani işlem yeteneği açısından da katkıda bulunacağı için. Yoksa ispatları falan sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle mesela dikkat edin. Bakın şu üçgenin alanını buluyorum. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Taban çarpı o tabana ait yükseklik. Bakın taban olarak buraya alabilirim x'i diye. O tabana ait yükseklik şu. Değil mi? Bölü iki idi. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi dedik ki burası orta nokta olduğuna göre, bakın şurası orta nokta olduğuna göre, tamam mı? Benzerlikten şöyle arkadaşlar. Bakın burada bire bir benzerliği size anlatmıştım ben burada. Demiştim ki şu iki açı birbirine eşit ise, bakın şu iki açı birbirine eşitse demiştim. Bunun bunu oranı, bunun tamamının oranı, e, şuranın buraya oranı, buranın da tamamının oranı eşitti. Demiştim ki hatta şöyleyse arkadaşlar burası orta tabandır demiştim. Bakın demiştim ki tam o üçgenin ortasından geçen böyle tabana paralel bir e, şey varsa, çizgi varsa arkadaşlar, ki burada doksan derece olduğundan dolayı tabana paraleldir. Burası orta tabandır. Şurası şuraya, şurası da şuraya eşitti. E, pardon yani eğer orta bir tane taraftan ortadaysa diğer taraftan ortada olacak. Şimdi bakın nasıl olacak şimdi. O zaman şurası dört x yerine iki x. Burası da ne olacak? iki x olacak. Doğru mu? iki x olacak. Tamam, güzel. Orası x, orası iki x, orası iki x. Burası da x bölü ikiye x bölü iki olacak. Tamam. Şu üçgenin alanı arkadaşlar şimdi bulalım. Gerçi o şeyden bulmuş olalım. Tamam. Şu üçgenin alanı taban x çarpı iki x bölü iki. Tamam. Ne yaptı arkadaşlar? Söylüyorum. İkiler sadeleşebilir. X kare. Tamam. Güzel. Peki şu üçgenin alanı bulalım. Bakın daha değişik bir üçgen aslında, böyle yayvan gibi. Tabanı dört x mesela. Tabanı dört x çarpı, yalnız bunun da yüksekliği x bölü iki arkadaşlar. Bölü iki değil mi? Bakın burada zaten şöyle bir sadeleşme geldi. iki, iki x kare bölü iki. Yani bu da x kare oldu. Anladık mı? Burada ne oldu arkadaşlar? O da eşit olmuş oldu. Dikdörtgenin alanı bir, iki farklı kenarın birbirisiyle çarpılması da bulunuyordu. Karenin alanı zaten bir kenarının karesiydi.
Ee, onun dışında karenin çevresi dört çarpı bir kenarıydı. Dikdörtgenin çevresi iki farklı kenarın toplamının iki katıydı arkadaşlar. Bunlar mutlaka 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 bilinecek demiştik. Pisagor'dan bahsetmişken madem öyle arkadaşlar şu özel üçgenlerden de birkaç tanesini yeniden hatırlatalım. En çok bilineni arkadaşlar neydi? üç dört beş üçgeniydi. üç dört beş üçgeninin de her özel üçgeninde, yani her türlü Pisagor'da kullanılan üçgenin de e, katları olabiliyordu arkadaşlar. Bunu söylemiştik, kullanılabilir demiştik. Yani demiştik ki şöyle bir üçgen olursa size, tamam, e, üç, dört ise burası beş ise arkadaşlar aynı bu şekilde mesela iki katına çıkabilirsiniz. altı, sekiz, şunu da bu tarafına yazayım. on mesela. Tamam. Mesela diyelim ki üçer katına çıkabilirsiniz. dokuz, on iki, on beş mesela. Tamam. Bu şekilde. Yalnız size sakın şöyle bir şey verilirse çok yanlış yapmayın arkadaşlar bunu. Şimdi şuraya üç, şurayı dört verirlerse kalkıp burayı beş yapmayın. Burayı nasıl hesaplayacaksınız? Pisagor'dan. Ne diyeceksiniz? X dersiniz buraya. X kare artı dokuz eşittir on altı. Bakın bunun karesi artı bunun karesi eşittir bunun karesi. Tamam. X kare eşittir. dokuzu çıkarttığınız zaman on altıdan yedi. X eşittir kök yedi. Tamam. Bu bu şekilde hesaplanacak. Bilelim. üç dört beş üçgeni varmış arkadaşlar. Değil mi? Başka ne vardı? Size benim söylediğim ezbere mutlaka bileceksiniz dediğim üçgenler vardır muhtemelen. Söylemişimdir. Katları yine olacak onların tabi ama temellerini biliyoruz. Mesela üç dört beşi biliyoruz. Katları da olacak diyoruz. Onun dışında mesela arkadaşlar şöyle üçgenler vardı. Söylüyoruz. beş, on iki, on üç. Bakın bu. Onun katları da olur. Mesela on, yirmi dört, yirmi altı da olur. Sonra şöyle yine dik üçgen koyabiliriz arkadaşlar. Neydi? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Tamam. Bir de sekiz, on beş, on yedi. on yedi. Başka da var ama benim sevdiklerim bunlar. Arada ben kullanıyorsam bunları bilin bir kere. Başka da aklıma gelirse, bir yerde soruda denk gelirse onları da söylerim arkadaşlar. Bir kere temelinden bilinecekleri bileceğiz. Ondan sonrasını bilelim. Ama Pisagor'la kesinlikle dik üçgende e, iki kenar verildiğinde diğerini bulacaksınız arkadaşlar. Çünkü size <laughs> kesinlikle bir yerin uzunluğu bir şekilde Pisagor'la bulunduracak soru içinde doğrudan da böyle verilmez. İşte ne verilecek size? Diyecekler ki mesela dalda bir kuş kaldıydı. İşte biz buna şöyle bir tane rampa kurduyduk. Şöyle dalda bir kuş var. Rampa kuruyorlar buraya. Ondan sonra işte burası ee, ne diyecekler? iki yüz altmış santim. Tamam. Burası diyecekler. Ee, şurası da nedir onun adı? Burayı iki yüz altmış vermesinler. Burayı mesela burayı sorsunlar arkadaşlar bize. Burayı soruyorlar. Diyorlar ki kuş kuşun bulunduğu dal yerden yüksekliği nedir diyecekler arkadaşlar. Tamam mı? Ee, şurası yirmi beş verecekler. Ee, pardon.
Orayı soracaklar bize dedik. Şurayı ne verecekler? altmış beş verecekler bize arkadaşlar. Tamam. Burayı da altmış verecekler. Diyecekler ki işte kuş yerden ne kadar yüksekliktedir. Atıyorum. Yani santim olarak verdim, kısa oldu ama. Ee, biz ne yapacağız? Bakacağız ki arkadaşlar bakın böyle yerlerde Pisagor yaparken şimdi ne diyeceğiz? Aslında bunu şöyle yapacağız. altmış beşin karesi diyeceğiz. Eksi altmışın karesi eşittir x'in karesi diyeceğiz değil mi? Şimdi böyle bir şey yapmak zordu. Ben size geçenlerde bir yöntem göstermiştim aslında. Demiştim ki arkadaşlar bunları sadeleştirebildiğiniz kadar sadeleştirin. Kaça bölerseniz ona göre yaparsınız. Mesela bak beşe bölsem on üç. beşe bölsem on iki. Değil mi? Aa zaten beş ne on iki on üç üçgeni vardı arkadaşlar? beş vardı değil mi? beş. Şimdi ben beş on iki on üç üçgeni vardı. Ama beşer katını alacağım. beşin de beş katını aldım mı yirmi beş olacak. Tamam. Bu şekilde işte yirmi beş yerden yüksekliği diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Bunları da bu şekilde bitirelim. Ee, yine gösteririz. Kolay gelsin.